Davalarda sosyal medya delil olarak kullanılıyor mu? Malum günümüzde herkes her anını paylaşıyor. Özellikle Instagram ve Twitter'da.
Tabii ki de özellikle sadakatsizlik ve zina davalarında önemli delil başlangıcı olabiliyor.
Evet.
Çok fazla paylaşım yaptığınızda bir yerde yakayı ele veriyorsunuz.
Demek sosyal medya paylaşımları insanları ele veriyor. Aslında çok mantıklı değil mi? İnsanlar bir yandan gizli kapaklı işler çevirirken diğer yandan story atmadan duramıyor. Peki en ilginç sosyal medya delili hangisiydi? Mesela check-in yapıp kendini ele veren oldu mu hiç?
Evet, hem de çok. Özellikle gittiği yerde check-in yapıp tabiri caizse eşine basılan tanıyorum. Yani çok tehlikeli. Bunları yaparken akıllıca davranmak ya da hiç yapmamak gerekiyor Alara'cığım.
Gerçekten de sosyal medya artık adeta bir dijital dedektif gibi çalışıyor.